Evet arkadaşlar, ben Kaya amca. Kanalıma abone olun. Hepinize merhaba. Hayırlı günler. Yine bir cumartesi sabahı. Bugün ayın 21'i, 21 Ekim 2023. Evet. Şimdi burada evet. Korneşköy Hayvanat Bahçesi'ne geldik. Evet, burada bir keçi kardeş var. Evet, burası Korneşköy Zoo Park. Zoo Park'mış yani, öyle duydum. Hayvanat bahçesi demek ki yani, evet. Şunları elinden verdiğin zaman mısırı yiyorlar. Gelip bak şimdi, bak şimdi bir tane bak yapayım. <clears throat> Bak elimden alın, kanalıma abone olun. Ah, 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 ah. Bak elimden al. Gördün mü? Elimden nasıl aldı? Ay. <coughs> Kuşa kısmetmiş. Kime kısmet. Biraz kameraman titreyebilir. O yüzden şey yapmam, kusura bakmayın. Al bakayım aşkım. Al aşkım. Ağzını aç, ağzını, ağzını. Ha, bak elimden besliyorum. Gördünüz mü? <laughs> Elimden besliyorum. Bak, dur sana da vereceğim, dur. Dur sana da vereceğim. Al aşkım. Al, al. Elimde yiyorlar. Ay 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 elimi lan, elimi kedi gibi bunlar ya. Allah. Maymun ama kediye benzeyen maymun. Demek her hayvan evcil olduğu zaman yani ne yaparsanız yapın. Evet, parkın girişinde bu. Evet bakın. Hayvanlar hep dibinizde. Biraz kamerayı bazen hızlı çeviriyorum da. Şey, değişik bir kamera aldığım zaman inşallah böyle hızlı da çevirsem. Sonra bakın tavus kuşu burada. Şurada da ileride bir hayvanlar var ama şey ayıya benziyor ya. Vallahi anlamadım ya. Elimden yemek verdim. Yediremedim. Şey köpek balıkları var ya. Bak onu ay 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 surata bak. Ay ay sen nasıl? Ya sizin ağzınız aşağıda. Ya bu değişik bir hayvan. Ben hayatımda ilk defa böyle bir hayvan. Köpek balığı gibi ağzı. Bak bak bak. Gösteremedim ki ağzını. Hani köpek balığını düşünün. Ağzı altta köpek balığı gibi bak. Ama ayıya benziyor. Allah dikkat ettiniz mi? Bakın. Aynı bak gözleri ayıya benziyor. Vallahi. Anlamadım. Bak. Bak. Bahçıvanın arkasından bir hayvan gidiyor ama ne olduğunu anlamadım. Evet yine size göstereyim. Şunları. Böyle şöyle evet. <laughs> Bu maymunlar bu da yine. En tatlı bunlar. Bak bu da mısır veriyorum ya bak. Mısır veriyorum diye peşimden geliyor. Dur sana biraz çaktırmadan sana havuç vereyim kırayım. Kanka dur.
Onu diksin yesin. Evet. Burada da fareler. Şey faresiydi bunlar. Oğlum bundan almıştı. Bunu Afrika'nın bir ülkesinde böyle besliyorlar, yiyorlar. Bak burada bir sürü var. Gördüm, biber atmışlar. Demek ki yeşil biber de yiyor hayvanlar. Ne yapsın? Ne bulurlarsa yiyorlar. Zavallıcıklar baksana şuradaki ne? Tavus kuşları burada ortalarda dolaşıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Hadi buraya gelmişken şunu da göstereyim size. Bunları gördünüz değil mi? Bakın. Yerler dolu. 10-15 tane var. İçerisi de doludur. Buradan üst kata çıkıyor. Merdivenleri var. Şunu da göstereyim size. Bu da minicik bir maymun. Nereye gittiniz lan? Ha, içeri kaçmışlar. Baksana. Minicik şey. Ne güzel ya. Ha işte siz alın. Turna gibi ama turna değil. Baksana ördekler konmuş buraya. Martı. <laughs> Ulan uyanık martı. Evet arkadaşlar bak kanalıma abone olursanız böyle benim çektiğim hep hayvan belgeselleri ve ot yeşillik yani. Tamam, yemekte bazı zaman yapıyorum işte çiğ köfte falan filan yapıyorum da çeken olursa ya çekim yapıyorum. Olmazsa çekemiyorum. Anladınız mı? Yani o yüzden kusura bakmayın. Burada pelikan var siyah. İlk defa gördüm. Bak ördeğe bakın nasıl kafalarını dalıyor karabatak gibi. Bak görün işte burada. Kameranızda evde YouTube'dan beni izlerken zaten yaklaştırdığınız zaman yaklaşır. Değişik ördekler var, pelikanlar var. Diğer taraflarda çekeceğim size. Evet. Gidelim şimdi. Ey şuna bak, dolma. Bu benim şeyde bir Kezban halam var. Cevdet eniştem. Çiftlikköy'de. Cevdet ve Kezban. Halam böyle bundan daha da iri bir tavuk kesti. Tavuk muydu, horoz muydu hatırlamıyorum. Kesti yani. Vallahi yemin ediyorum var ya üzerinden 1 kilo 2 kilo tereyağı yağ çıktı yani. Bunlar burada ortadalar. Evet. Kapı girişi. Bizim minik ayılar burada. Evet, yavaş yavaş döneyim şöyle. Hızlı dönmeyeyim ki. Acı bir kameraman gibi olmayayım. Evet. Burada da balıklar var. Akvaryum da koymuşlar girişe. Japon balıkları bunlar. Evet, Japon. Herhalde bugün size herhalde uzun bir kamera çekimi yapacağım. Aha. Burada da bir köpek var. Hav hav var. Evet. Hav hav'ı çekelim. Bu köpeğin cinsi neydi kardeş?
Saint Bernard.
He?
Saint Bernard.
Ha, Saint Bernard. He, bu bir televizyon filminde izlemiştik ya. Ona benziyor. <laughs> Ay şuna bak.
Ay gidin aşağı. Ne yapıyoruz komşular? Bak, veriyorlar ya, her şey veriyor. Esasında buraya yiyecek getirmemek yani doğru yani, değil mi? Ama kışın bomboş değil mi burası? Şimdi kışa girdin.
Burası mı?
Yok yok, yani park bomboş oluyor değil mi kışın?
Kışın evet.
Ya.
Az oluyor yani 5 az.
Evet, İnşallah buranın sahibi zengindir. Devlet değil değil mi burası?
Yok.
Özel ya. O şeyde de var ya, Darıca'da var ya. Bunlar he, iyi ha, şirket de iyi ya ama Allah sizden razı olsun vallahi.
Şirkete bağlı abi. Şirkete. Bakıyoruz ya hayvanlar açısından.
He, siz de hayvanları seviyorsunuzdur ya.
Tabii tabii, severek yapmayınca olmaz zaten bu iş.
Vallahi evet, esasında benim ama ben var ya şimdi her gün bunlardan bir tanesini alırım, kucağıma alırım, severim vallahi.
Biz de aynı zaman buldukça seviyoruz.
Kanka sizene göre bir şeyim yok benim. Kusura bakma, et yok. Heh, bak bunları çekiyorum. <laughs> Ne güzel. Allah sizden razı olsun. Ne güzel, hayvanlara bakmak kadar güzel bir şey var mı ya? Yani şurada kuş var. Boş. En çok aha. Burada da var. Bu neymiş? Oy oy oy. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Ha, bunlar kurt böcek ya. Oy oy, senin ağzını yerim ulan. Kalktırma ya. Mirketler bunlar, mirket. Al işte televizyonda bol bol gördüğümüz bak. Ulan aha. Doğan geliyor. Kaçın. Doğan geliyor. Kaç kaç kaç. Doğan geliyor. Kaçın. Nurten. Doğan geliyor de bağır oradan kaçsınlar. Doğan geliyor kankalar. Dur bak, onlara mısır çıkaracağım da tek tek vereceğim de bakayım da yerler mi yemezler mi bilmiyorum. Vallahi işte tek tek şöyle. Bakayım yiyecekler mi? Yedi mi yemedi. Sen çok baktın lan. Sana vereyim dur. Bunlar genellikle böcek yerler. Kurt getirecek halim olmadığı için. Şöyle size canlı olarak çekeyim de üç tane. Hem atayım şöyle hem de yesinler. Ama suya burası yemiyor. Bak ne şans görüyor musun? Onun önüne gitti. Sen mi kanka? Size de vereyim dur. Bu kankalara da vereyim. Bak. Gördünüz mü? Size doya doya çektim. Mirket.
Ne haber?
Kendilerine yuva şey yapmışlar. Burada şimdi bir doğan büyük bir kuş geçse hemen rıp hemen kaçıyorlar ne güzel.
Hmm.
Evet.
İyi günler. Yeter tamam. Başkaları da var. Sırf size yok. Zaten bakıyorlar. Çok güzel bakıyorlar bakıcılar. Bakmasalar gam yemeyeceğim ama bakıyorlar. Baksana şu ayakta duruşuna. Aynı televizyondaki gibi. <laughs> Evcil olmuşlar artık. Evet. Ahmet Mert iyi ki yemedin lan. Bak yeseydin burada bu hayvanlara veremeyecektik. Gördün mü? Ahmet Mert bak bak Ahmet Mert bak bak Ahmet Mert. Durun bakayım size ne vereyim kankalar, dur dur. Bir dakika. Onlara ben. Hı. Çekiyorum. Sen de böyle. Ve burada abin yesin. Dur abisi ye. Ye abisi. Ama niye kıramıyorlar ya? Ya da vallahi korkuyorum boğazlarına gitmesin. Dur bir bebek. Al bakayım şuna. Ulan bu ya korkuyorum lan. Ay ulan elmasını kalıbına seni lan. Vallahi elimi kaptı. Şuna vereyim bize. Al. Me. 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 Ya bu şey varken. Hadi. Yok ye ısıramıyor. Burada da değişik bir kuş var. Evet. Şurada da albatroslar, turnalar. Değişik hayvanlar var. Evet. Evet. Burada da değişik bir. Bu da pelikan olabilir. Evet. Şurada da leylekler var. Şu leylekleri de çekelim. Şöyle hemen. Şuradan gideyim. Leylekler. Ne yapıyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz leylekler? Şimdi bizimkileri yakalayayım. Evet.
Maymunlar var. Ama maymunlara bir şey veremiyor. Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Evet.
Ne? Ne oldu bir tane? Ne?
Ayşem
Ha, bir tane de buradan geldi. Ama o gidiyor. Oo, doluymuş.
Bu.
Yani bunlara bir şey vermek yasak. Bence bunlara vermemek için evet.
Bak.
Bunlar tehlikeli. Evet, gidelim şöyle. Şimdi de çektim. Şimdi lamalara geldi sıra. Küçük atlar da var. Bizimkiler nereye gitti acaba? Oo, burada evet. Zebra, lama. Aman bu lamalara yaklaşmayın. Lap diye suratına. Oo, geyikler de var. Şey, o ne ya? Keçi mi? Geyik mi? Değişik. Keçi veya geyik. Evet. Dolapta tam zamanda mesaj atıyor yani. Baksana ya, lamalara bak, değişik. Şunlar lama bak orada. Beyaz, gri, kahverengi, zebra, deve kuşu da girmiş oraya. Evet, şunu atayım, şu hayvancağız yesin var. Bir tane de bu yesin. Al, al kanka gel. Ay dur lan, ne öyle oldu? Al gel. Bakın yiyecek. Şey yapın. Oh, şunun sesini duymanızı isterdim. Evet, duymanızı isterdim sesini. Her yer hayvan. Vallahi burası Darıca da güzel de burası bence Darıca'dan daha güzel gibi. Şimdi acaba ne tarafa gittiler? Bu tarafa gitmişler. Başı bulurum ben. Çekeyim ben. Bak buraya da yine güzel şelale yapmışlar. Sular akıyor ama nereye? Yerden fışkırmıyor. Böyle alttan bir şeyden akıtıyorlar. Şelale sesi olmuş. Bence şu tarafa gittiler. Şurada ne var göremedim. Yukarıda atlar var. Bunlar kanguru yavruları. Ama kangurular uzak. He, buradaymış bizimkiler. Tamam. Kanguru var. Kanguru yavrusu. Evet, kanguru yavrusu. Evet, kanguru ve yavrusu. Ama kanguruları göremedim. Evet. Evet, tavşanlar. Tavşanlar istemiyorum. Ya tavşanlardan artık göre göre bu bilinmeyen hayvanlara şey yapmak lazım. Vallahi arkadaşlar hemen hemen her hayvan var. Bakalım bu kameramanın şeyi dolarsa diğerini devam edeceğiz. Evet. Bunlar da bence, bunlar da değişik bir lama. <laughs> O yerim sizi. Yerim gel. Al.
Gel lan. Gel. Ah, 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 ah. Bakın yiyecek mi? Yemedi değil mi havuç? Bunlar yemiyor. Bunlar demek ki evcil, bunlar da tıraşlamışlar. Aşkım. Lama. Sakın bana tükürme ne olursun. Tamam, bana tükürme. Bana tükürme. Dur bakayım şurada ne varmış? Orada da atlar var herhalde. Ha, şurada da var yine. Vallahi buranın ismini söylemeyelim de. Söylediğimiz zaman vallahi telif hakkı diyorlar. Ben de bilmiyorum ki onu da kimden öğreneceğiz. Bilmediğim için maalesef. Bakıyorum bazı zaman çekiyorum. İsim o yüzden girişin ismini falan çekmiyorum. İşte Polonezköy'de bir yer. Öyle diyeyim.
Bu ya beni deme.
Midilli atlar bunlar. O bir İngiliz dizisi var ya.
Yemez ya.
O dizilerde. Ömer. Ömer al elinden ver havuç ver. Al. Al gel al. Al ver elini, hiçbir şey olmaz. Bunlar evcil. Hepsi evcil.
Evet.
Hiç korkma. Bak ben demin maymunları aldım, elimden sevdim. Hadi bir tane al. Atları çekmeye gerek yok ya. Atları herkes biliyor. Burada atlar var. Ne yapacağım atları? Atları, eşekleri. Yine de görün. Siyah beyaz geç taşlı bunlar diye çektim. Benim lamalarım burada. Midilli atlar falan dışarıda. Bunlar evcil olduğu için dışarıdalar. Lamaların yavru. Ya arkadaş, her şeyin yavrusu güzel ya. Her şey. Her şeyin yavrusu güzel. Böyle bir şey var mı ya? Her şeyin yavrusu güzel. Ben böyle dişlerimle de kıramıyorum. Evet, sizi tavşanlara götüreceğim. Tavşanlara şey yaparken şöyle çekeyim de kadıncağız varmış görünüyor. Şunlara verelim.
Bak havuç yiyecek şimdi.
Yok ya, yemiyorlar.
Yemiyorlar.
Bunlar yok ya. Hep doymuşlar ya bak.
Ha, yedi bir tanesi var.
Böyle şansa.
Yo yo yiyorlar.
Verecek misin? Al elinden tut. Gelip yesinler elinden.
Teşekkürler.
Ha, ver elinden tut. Atmasaydın.
Poyraz'ı
Ben sana dedim elinden verseydin korkma, bir şey yapmazlar bak. Gelip bak sevebilirsin yani. Bak bunlara bak. Gel bakayım aşkım gel. Gel.
sevebiliriz değil mi?
Tabii tabii. Oy yerim sizi. Bunlar değil de bazı hayvanlar sevdiriyor. Şurada yukarıda maymunlar var.
Gelin gelin gelin.
<laughs> Elinizde bir şey var zannediyor.
<laughs>
Gördün mü?
O maymunlar.
Poyraz. Bak havucu bitirdiler. Poyraz gördün mü? Ya hadi iyi günler.
Biraz buraya bakalım mı? Gidelim mi buraya bak.
Burada maymunlar var yine. Hı.
Al sen ver. Burada var mı?
Hı. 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 Çay ver bakayım bir iki tane çekirdek. Hı.
Dur, arabada var şimdi alırım birazdan.
Dur bir dakika dur. O zaman da mısır veriyor.
Ya var var çekirdek.
He. Yani kamerayı çekiyor mu?
Yavaş böyle.
Ya sen de ne soruyorsun? Gir içeriye.
Yok, fotoğraf makinem de yok ki öyle.
Ya boş ver be abi. Koy da şeyini. Ah. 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 Ah.
Al delikanlı.
Ben alamıyorum.
Gel. <laughs>
Bak Poyraz bak.
Bak nasıl yiyor.
Bak elinden alıyor bak.
Güzel ya.
<laughs>
Korkma yani, anladın mı? Bak. Ah, bak zaten
Yok, yumuşak zaten ilk başta verene kadar.
elleriyle alıyor.
<laughs> Çok tatlı ya.
Ah. Bunlar var ya şeyde, Darıca'da dilenci gibi bunlar. Ama bunlar.
Bunlar doymuşlar demek.
Tabii bunlar tabii. Onlar bir de aşağı kase sallıyorlar böyle.
Kadriye Hanım çekirdek. Al bak.
Al bakayım bunu yiyeceğim. Poyraz bak havuç yiyecek mi? Bak yemedi.
Yok, yemiyor.
Vay ulan siz var ya. Uyanıklar, çekirdekçiler.
Sizi.
Tadımcı var.
Sen Afrika'da sen şey mi buluyorsun? He?
Tosbih al bakayım.
Çekirdek mi buluyorsun?
<laughs> Hareketleri çok güzel diyor.
Uyanık. Vallahi şey Darıca'da ne versen yiyor. Portakalın kabuğunu bile yiyor.
Yokluk var.
Evet. Bunlar evet evet.
Darıca'da mı?
Orada da var böyle büyük bir yer. Tamam hadi bakalım. Tamam, bunları da gördük. Buraya dikkat edin. Merdiven yok yalnız ama çocuğa dikkat edin.
Evet. Arkadaşlar bakın kanalıma abone olun lütfen. Bak ben hayvanları seviyorum. Böyle hayvanlara, kedilere, köpeklere bakacağım yani.
Gel
Anladınız mı? Böyle çekim yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz şu güzelliğe bak yani. Bak. Taşlar ne güzel yapmışlar. Abim sağ olsun. Şeyde Çatalca'da ne güzel 26 dönüm bir yer bulmuştum. Orayı alsaydık biz de böyle bir şey yapardık. Ya kaç dönüm dedi adam? 120 dönüm. Biz de böyle büyük yapmazdık ya, küçük yapardık. Evet. Şimdi bakın gördünüz mü? Şöyle arkadaşlar belki yarım saatlik bir çekim zor olur. O yüzden şu sandalları da çekin. Ondan sonra şöyle pelikanlara.
Bak babanın başı dönmüş. Babanın başı dönmüş sandala binince. Hadi. Yürü yürü yürü.
Evet, dur. Şöyle gölü çekiyor. Şahin ben de geleyim mi?
Daha gelecek mi?
Şahin evet. Sen bin bakayım hadi bin hadi. Önce sen bin sonra da ben bineyim. İçinde suyun. Pelikanların içinde evet. Burada Pelikan Gölü. Evet gördüğünüz gibi. Evet pelikanlar var.